Ramazan. Biliyorum bana kızgınsın ama o gün aslında öyle bir şey.
Asuman, ben sana kızgın değilim. Ben sana kırgın da değilim. Yani zaten böyle bir şey benim tabiatıma aykırı. Yani sen ne yaparsan yap, ben sana gönül koyamam ki.
Ortada bir yanlış anlaşılma var. O gün aslında ben...
Asuman, Asuman, Asuman bak vallahi bana hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin. Yani ben dersimi aldım. Sen haklıydın yani. Yani kafalar başka, dünyalar başka işte. Hatta baban da haklıydı. Vallahi. Yani ben bir güzele aşığım işte. Belki de aşkın kendisini seviyorum. Belki de senin de ötende senden de ziyade bir Asuman seviyorum. Ama bunların ne önemi var ki? Ben seni seviyorum ya. Ha burada böyle emanet gibi duruyor aşk. Varsın kavuşma olmasın Asuman. Varsın tek taraflı olsun ya. Bizim hayatımızda vaviyen yok. Işığı buradan basıp öteki taraftan kapayamıyor. Buradan basıyorsun, yine buradan kapıyorsun. Ya da hiç kapamıyor. Hep açık kalıyor. Yolun açık olsun Asuman.